Ben bir ettim, sen binli ödettin. Ben sevdamızı kirlettim. Sen benim canıma kastettin. Ben geçmişimizi unuttum. Sen geleceğimizi sildin. Gözlerimin içine bakıp da seni istemiyorum dedin ya. İşte o zaman yüreğimdeki hançeri çevire çevire içimi parçaladın Toprak. Artık bu yara olmaz. Ben o hançeri çektim aldım elime. Bundan böyle ne yapsan koymaz. Andolsun. Ya benim olacaksın ya toprağın.
Günaydın Toprak.
Günaydın.
Şişt, günaydın oğlum. Nasılsın?
Sağ olun Yusuf Bey. Siz?
İyiyim. Ben Pınar'la konuştum. Rüzgar'a bugün o bakacak. Biz de karakola gidip polise ifade vereceğiz.
Benim yüzümden başınıza sürekli bir iş açılıyor.
Üzülme sen, üzülme. Bu sıkıntıların hepsinden kurtulacaksın inşallah. Hadi çıkalım.
Bunlar prosedür. Sıtkı bir daha yanına yaklaşamaz.
Ben ona üzülmüyorum ki artık. Şu hale bakın. Benim yüzümden mahkemeden, karakoldan çıkamaz oldunuz. Önce bana iş verdiniz, evinizi açtınız. Şimdi ise bütün dertlerime koşuyorsunuz. Bense sürekli başınıza dert oluyorum.
Olur mu öyle şey Toprak? Ben şanslıyım ki oğlumu sen büyütüyorsun. Sen erdemli bir kadınsın. Ben olan biten her şeyin farkındayım. Senin hiçbir şeyle suçun olmadığını biliyorum. Sıtkı'yı boş ver sen. Güneş balçıkla sıvanmaz.
Yusuf Bey beklettik sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Sağ olasın.
Tamam o zaman. Akşam tatsızlık için kusura bakmayın Yusuf Bey. Vatandaş şikayette bulununca gereğini yapmak lazım.
Anlıyorum. Siz de görevinizi yapıyorsunuz tabii. Biz de üstümüze düşen ne varsa yapacağız. Çekineceğimiz bir durum yok. Kolay gelsin.
İyi günler Yusuf Bey.
Toprak. Sıtkı şimdi istediği şeye ulaşamadı ya. Ya vazgeçecek, elini ayağını çekecek senden ya da öfkelenecek, saldırganlaşacak. Ne de olsa erkek biliyorsun. Neyse. Sen ararsa telefonunu açma. Bir şeye ihtiyacın olursa Muhsin abi ara, Murat'ı ara. Onlara da ulaşamazsan beni ara. Tamam?
Ne kadar yazık. Kaç senelik kocamı meğer hiç tanımamışım. Çocuğumun babası meğer ne kadar yabancıymış bana. Önce çocuğumu aldı elimden. Şimdi dünyayı bana dar ediyor.
Çocuğunu mu aldı? Nasıl?
Nazlım onun yüzünden öldü. Ateşlendiği gün aradım. İşim var dedi, gelmedi. Bekledim, tekrar aradım. Sıtkı gelmedi. Belki beni dinleseydi, koşup gelseydi... Nazlım hala yaşıyor olacaktı.
Toprak. Tamam, sakin ol. Biraz oturmak ister misin? Yoksa gidelim mi?
Gidelim.
Hadi.